Kıymetli muhtarlarımız, değerli hemşerilerimiz, sayın basın emekçileri. Odunpazarı Belediye'miz tarafından yeniden düzenlemesi yapılan Hicri Sezen Park ve Meydan açılışına hepiniz hoş geldiniz. Pandemi koşulları nedeniyle sade bir tören gerçekleştiriyoruz. Değerli büyüğümüz merhum Hicri Sezen'i saygı ve rahmetle anıyoruz. Şimdi konuşmalarını yapmak üzere Odunpazarı Belediye Başkanımız Sayın Avukat Kazım Kurt'u mikrofona davet ediyorum.
Sezen ailesinin değerli üyeleri, sevgili Odunpazarlar, parti meclis üyemiz, il ilçe başkanımız, muhtarlarımız, öncelikle hepinize hoş geldiniz diyorum. Bugün Eskişehir'de görev yapmış, hangi partiden olursa olsun Eskişehir'e bir çivi çakmış büyüklerimizin anısına düzenlemeye çalıştığımız etkinliklerden birini gerçekleştiriyoruz. Sayın Hicri Sezen, biraz önce ailesiyle de konuşurken söylediğim gibi Türk demokrasi tarihinde yaşanan olumlu olumsuz bütün olayları ömrüne sığdırmış bir büyüğümüz. Eskişehir'e değerli hizmetleri var, değerli katkıları var, demokrasi mücadelesine katkısı var. Biz Odunpazarı'nda onun adına olan bu parkı adına layık bir hale getirmeye çalıştık. İnşallah beğenirsiniz. Eskişehirlerin hizmetine sunmaya çalıştık ve tabii Eskişehir'de şimdiye kadar e, onun e, fotoğrafı olan, onun künyesini taşıyan bir e, işaretin, bir simgenin olmadığını da gördüğümüz için bugün burada e, o borcumuzu yerine getiriyoruz. Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun. Ailesine, torunlarına, çocuklarına da sağlıklı günler diliyorum. Hoş geldiniz, sefa geldiniz. Teşekkür ederim.
Şimdi merhum belediye başkanımız Hicri Sezen'in kızı Sayın Doçent Doktor Şeyda Ülsever'i mikrofona davet ediyorum efendim.
Merhaba sevgili Eskişehirliler, Kazım Başkanım, Gaye Hocam ve ismini sayamadığım konuklarımız, hoş geldiniz. Ee, bizi çok mutlu ettiniz. Babamızı bir kere bir kez daha anmayı anmaya vesile oldunuz. Onun için e, Odunpazarı Belediyesi'ne, Sayın Başkanımıza, bütün emeği geçenlere, hepsine çok çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun.
Şimdi de Paşa Mahallesi muhtarımız Sayın Utku Ölmezer'i davet ediyorum.
Teşekkür ederim.
Şunun bir fotoğrafını alalım, pardon.
Evet. Tamam, aldık.
Sayın Muhtarım.
Teşekkür ederim.
Sayın Muhtarım buyurun.
Geç lütfen.
Saygıdeğer başkanım, daire başkanlarım, muhtarlarım, öncelikle hepiniz güzel Odunpazarımıza hoş geldiniz. Hicri Sezen Parkı daha önce belki yanından geçseniz fark edemeyecektiniz. Daha bir izbe haldeydi. Biz devamlı burada yaşadığımız için bunun şahidiz. Ee, bu güzel parka modernlik veren, gelişen Odunpazarımıza yeni bir yüz kazandıran önce belediye başkanımıza ve burada emeklerini veren işçi arkadaşlarımıza, işçi abilerimize sonsuz teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız. Tekrardan hoş geldiniz. Sağ olun.
Efendim açılışımızı yapmak üzere değerli büyüklerimizi buraya davet ediyorum.
Buyurun. Hocam gel. Buyurun, buyurun, buyurun. Evet. Hadi bakalım. Hocam, başkanlar, muhtarım. Evet. Hadi.
Recep Başkanım.
Dur arkadaşlar açacak. Evet. Tamam mı?
Başkanım, yüzünüz bize doğru dönük olabilir mi? Gaye Hocam, siz arkada kaldınız.
Hadi.
Evet, evet. Teşekkür ediyorum.
Hadi bakalım. Bırak. İyi söylemediniz.
Şimdi şöyle bir şey yapalım başkanım. Şöyle yanına toplanıp panonun önünde güzel bir fotoğraf alalım.
Şimdi, şimdi yalnız bu, bu, bunu böyle paslı bir şey zannetmeyin. Bu özel bir maddedir. Ee, güneşi gördükçe rengi değişir. O eleştiri alıyoruz çünkü. Ya bastı getirmiş biz filan diyorlar. Sağ olun. Evet.
Evet, toplu bir hatıra fotoğrafı alalım Sayın Başkanım.
Şöyle hocam buyurun. Fotoğraf alalım.
Ben şöyle eğileyim.
Ama güzel dur.
Defne sen de gel. Böyle güzel durun bak. Bak, bak.